Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün gece yolculuğuna çıkıyoruz. Yanımızda Atakan var. Merhaba Atakan.
Merhaba İsmail, iyi akşamlar.
Evet, gece yolculuğumuzun vazgeçilmezi Nescafe Express'le beraber, daha doğrusu benim tüm yolculuklarımızın vazgeçilmezi Nescafe Express'le beraber yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Şöyle benimkini çek.
Biz Datça'da yaşıyoruz. Muğla Datça'da ve Aydın'a, Didim'e jant almaya gidiyoruz. Atakan da dedi ki bu saatte çıkalım. Şu an saat tam 12 civarı ve vardığımızda büyük ihtimalle saat 2 veya 3 olacak. Bu videoyu başından sonuna kadar izlerseniz eğer büyük bir çoğunluğu gece olacak arkadaşlar.
Heyecandan uyuyamayacağım için hemen çıkmak istedik.
Atakan'ın şöyle bir özelliği var. Bir <laughs> şey olacaksa o zamanın tam o an olması gerekiyor.
Hemen olması lazım, hemen.
Hemen görmek istiyor.
Yani gerçekten çok güzel bir jant alıyoruz arabaya.
O yüzden
Arkadaşlar merakla bekleyin diyorum size.
evet, jantlarımızı göstereceğim ama arabanın üzerinde bu videoda görünmeyecek. Onu şimdiden söyleyeyim. Şöyle yolda göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gece yolculuğumuz Atakan'ın kullandığı arabayla devam ediyor. Arkadaşlar şu an Milas'ı geçtik. Şöyle deminki heyecanımızdan eser yok gördüğünüz gibi, çünkü çok yorulduk. Yorucu bir andayız. Saat 2. Atakan'cığım neler düşünüyorsun?
Gerçekten jantlar,
Aklı fikri jantı. Jantı görmek istiyor şu an. Hemen görmek istiyor.
ya sadece jantlar diyorum, başka hiçbir şey demiyorum.
Yani o yüzden
Çünkü o kadar yol geldik.
aynen arkadaşlar,
O jantları gerçekten hemen görüp arabaya koymak istiyorum şu an.
jantlara bakıp alacağız.
Uyumadan gideceğim. Datça'ya tekrar geriye. Ondan sonra o jantları arabaya takacağım, sonra uyuyacağım.
Jantları takacağız. Jant taktıktan takma videosu farklı olur. Bu böyle bir vlog.
Hatta dayanamıyorum. Datça'ya oluyorsa buna takacağım jantları, öyle gideceğim.
Ya, o çok abartma.
O da abartmıyorum yani.
Beklentiyi çok yükseltme arkadaşlar. O kadar beklentiyi yükseltecek bir jant değil. Ama offsetli güzel bir jant alacağız. Terminator diye geçiyor herhalde onlar. Zaten videonun sonunda göreceksiniz.
Aslında ben söylemeyecektim ne marka ne model bir jant aldığımızı.
Ama göstereceğiz orada yani.
İsmail söyleyelim dedi.
Biz zaten jantları göstereceğiz de.
Takipçilerimiz merak etmesin dedi.
Aynen, jantları göstereceğiz de arabanın üzerinde olan videosu farklı olacak. Böyle bir vlog çekelim dedik. Aslında gece ben video çekmeyi sevmem. Ama dedik ki
Biz manyak olduğumuz için
yani bir de Tofaş ile alakalı video çekmeye çalışıyorum. Siz istediğiniz için. Sağ olun, var olun. İlginiz, alakanız çok yüksek. O yüzden yaptığım aşamaları, gittiğimiz yolları, bakın gecenin köründe yola çıktık jant almaya. Onları bile göstermeye çalışıyorum.
eşimi bile getirdik. Hatta yatağını da bıraktık. Arkadaşımız var orada.
Evet.
O dayanamadı. Onu bıraktık. Biz devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Yani şu an aklı başında insanlar bunları yapmaz diye düşünüyorum. Hadi devam edelim. Şu an Milas'ı geçtik. Buradan sonra bir kavşak var sağ tarafa doğru, Bodrum'a varmadan oradan Didim ayrımına gireceğiz ve Jantların olduğu yere doğru gideceğiz yani. Arkadaşlar jantlarımızı aldık. Şimdi dönüş yolundayız. Dönüyoruz. Şöyle bagajımızda göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Terminator jantlar. Bunlar arka. Şu arka, şu ön.
Buradan göster gel gel.
Oradan da göstereceğim.
Buradan göster.
8-9 offset arkadaşlar. Lastikler şu durumda, şöyle göstereyim. Kötü değil. İkinci el. Yani jantlar da ikinci el. Lastikler de ikinci el ama kötü değil. İyi derecede diyebilirim. Şöyle çizikler var. Yani park halinde araba ya park ederken çizilen yerler var şuralarda. Ama iç taraflarında bir sıkıntı falan yok. Bir de yıkadıktan sonra güzel görüneceğini düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda polisaj falan yapılabilir. Şöyle offset'i şu şekilde. Kalınlığı bu şekilde. İki tanesi de koltukta, onları da göstereyim. Şöyle detaylı şekilde göstereyim. Bu lastikler biraz daha iyi ötekilere göre. Ne markaymış lastikler ya?
Inside.
Şöyle ha.
Ne yazıyor?
Tigar yazıyor bunda. Yani Çin malı herhalde lastikler. Bunda da öyle bir şeyler yazıyor.
Radial.
Radial bak bu şuralardan yemiş.
Radial. Heh.
Arkadaşlar bunları takacağız. Bu lastiklere bütün büyük ihtimalle leylek gibi olacak.
Performans lastiğiymiş de markası.
Tigar falan yazıyor ya.
Ha.
Tamam aynen Tigar, bak bak şurada yazıyor.
Evet. Type.
Tiger mı yazıyor? Hepsinde aynı ya. Şu Atakan şunlar yemiş ya şuradan. Şimdi fark ediyorum.
Evet, birazcık yemiş.
Biz bunları takınca leylek gibi olacak arkadaşlar. O yüzden yayları falan da keseceğiz. O videoda olacak. Bu jantları takma videosu da olacak. Şimdi artık yani eve doğru gidiyoruz. Jantları çıkaracağız falan, takacağız. O takma videosu farklı bir video olacak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar şöyle uzaktan göstereceğiz. Bakalım nasıl görünüyor. Evet. Şu şekilde böyle görünecek.
Of, çok iyi oldu lan. Harbiden çok iyi oldu ama.
Evet. Gerçekten güzel olacakmış ya.
Ana.
Evet, arabamız da kirli.
Bak Didim'e gittiğimize değdi.
Yeni bir video gelecek. Araba yıkama videosu. İçi de kirli. İçinde hemen göstereyim. Şöyle. İçinde çöpler falan vardı. Boşalttım ama.
Arabayla offroad yaptığımız için.
Evet, pislik içinde. Koltuklar moltuklar silinecek, temizlenecek. Süpürgeyle çekilecek. Evet, çok yorgunuz, yoldan geldik. Bu yüzden jantları arabaya yüklüyoruz ve sonra takacağız. Takma videosu farklı olacak. Hoşça kalın.